Gençler, Ders Zinciri kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa hocanız. Ne yapıyoruz? Başlıktan gördüğün zaten 8. sınıflarda üçgenlerle ilgili 4 tane soru çözeceğim. Bu bilgi başlıkta yok. Artık öğrenmiş oldun. Videoya geçiş yapmadan önce ne isteyeceğimi biliyorsun. Abone değilsen lütfen abone ol. Kanalın büyümesine destek ol. Böylece güzel yerlere gelelim istiyorum. Şimdi ben hemen video içeriğime, yani soru çözümlerime geçiyorum. Birinci sorumu açtım ve başlıyorum. Pisagor ispatı diyor. Matematik öğretmeni öğrencisinden belirli ölçülere sahip bir üçgenin dik üçgen olduğunu ispatlamasını istiyor. Öğrenci kareleri kullanarak model oluşturmuştur. Buna göre öğrenci oluşturduğu modelleme aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi şıklara bakacağım. Pisagor teoremini sana okulda öğretirken aynı şekilde videolarda ben veya başka birinden dinlediysen ne diye anlattık? Dedik ki burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. A'nın karesi ile B'nin karesini topladığında C'nin karesi çıkıyor diye söyledik. Şimdi A şıkkına bakalım. Olabilir diyor arkadaşlar bu arada. Hani olabilir, olmayabilir, farklı ihtimaller var. Biz bir tane olanı bulsak bizim için bu kafi diyeceğiz. A şıkkına bakıyorum. Şimdi burası A olsa, burası B olsa. Bu A ile B'nin toplamı mı olur? C mi olur? C olur. O yüzden diyorum ki A şıkkı değil. Geldim B şıkkına. Ne yazıyor? Bak buranın uzunluğu A, buranın uzunluğu B. Peki burası ne çıkacak? A'nın karesi ile B'nin karesinin toplamının kök içine alınmış hali olmalı. Bunu şöyle yazabilirim bak. A'nın karesi ile B'nin karesinin kök içine yazılmış hali olmalı. Bu öyle yapmamış. A ile B'yi toplayıp karesini almış. Bu da o yüzden olmaz. C şıkkına geldim. Ne yazıyor? A yazıyor. B eksi A yazıyor. C'nin karesi artı A'nın karesi diyor. Bu tamamen bambaşka bir şey. Hani bunu çözmem için çok fazla denklem yazmam lazım. Bu zaten olmaz. Geldim D'ye. Hani D'nin niye olduğunu anlatayım ki C'nin olup olmayacağı zaten ikinci planda bizim için. Geliyorum bak D şıkkına. Ne yazıyor? A yazıyor. Burada B yazacak. Burada C yazacak. Ama burada B yazmıyor. Şöyleydi bak, şu denkleme bak şimdi arkadaşım. Burada B yazmıyor ya. B'yi yalnız bırakacak olsam A'yı bu tarafa atmam gerekiyor. O zaman B'nin karesi eşittir C'nin karesi eksi A'nın karesi oluyor. Tamam. Bunun kökünü alayım. Bunun da kökünü alayım. İkisinin kökünü alınca buradan sadece B kalır. Burada ise karekök içinde C'nin karesi eksi A'nın karesi olur. Bak zaten burada aynısı yazıyor. C'nin karesi eksi A'nın karesinin kök içine alınmış hali aynen burada yazıyor. Demek ki arkadaşlar bu B'ye eşit. Pisagor teoremi neydi? A, B, C'ydi. Bak A, B, C olmuş oldu. O yüzden cevabım D şıkkı oldu. Geçiyorum ikinci soruya. Bu soru güzel. Basit bir soru ama şekilli ve sizi düşündürmesi gerektiği için LGS tarzına uygun bir soru.
Ne yazıyor? Bir bahçeye sulama mesafesi 15 metre olan bir fıskiye yerleştiriliyor. Bu fıskiye kendisine uzaklığı 12 metre olan duvarın belirli bir kısmını ıslatmaktadır. Arkadaşlar burasıymış ve bu fıskiyi 15 metre ileriye fışkırtabiliyormuş. Hop 15 metre, 15 metre. Yalnız burada duvar olduğu için burada ne yapacak? Duvarı şöyle ıslatıyormuş. Soru ne soruyor? Buna göre duvarın ıslak olan kısmının genişliği kaç metredir? Tamam. Nasıl çözülüyor dersen şurayı soruyor bana. 90 derecemi çizdim. O zaman bunu bilmem lazım zaten. Şunu bilsem, şunu da bilsem. Okey. Şimdi bu arada bana şunu soruyor dedim ama yanlış söylemişim. Ne yazıyor? Uzaklığı 12 metreymiş. Arkadaşlar buranın uzaklığı 12 metre. Ya burası 12 metre ise burada Pisagor yapamaz mıyım? Evet yapabilirim. Şuraya x diyorum. X 12, 15 olan bir üçgen. Hatta ben bu şekli şu an yan tarafa tekrar çiziyorum. Bak. Şurası duvar olan kısım. Burada tam fıskiyenin olduğu yer. Şöyle ve şöyle olacak şekilde verilmiş. Şimdi arkadaşlar bunu şuraya şöyle çizdiğimde buranın 90 derece olduğunu, buranın 12 olduğunu, buranın da 15 olduğunu soru bana zaten söylemiş. Nasıl bir üçgenim var? 3, 4, 5 üçgeni. O zaman buraya 9 yazıyorum. Ben yine bir kontrolümü yapayım. 3'ün katı, 4'ün katı, 5'in katı. Problem yok. Demek ki arkadaşlar burası 9 metreymiş. O zaman burası da 9 metre olur. Toplam duvarın uzunluğu 9, 9'la, yani bak şuranın uzunluğu 9, 9'la 18 metre olacağı için bu fıskiye sağ taraftan duvara değdikten sonra bu tarafa doğru dönüyor. 18 metre boyunca duvarı ıslatıyor. Sonra ise ne yapıyor? Geri bahçeyi ıslatmaya devam ediyor. Hemen 3. soruma geldim. Birim kareli zeminde verilen AB doğru parçasının uzunluğu 5 kök 5'tir diyor. Şimdi yamuk olan çizgileri bulmam için arkadaşlar Pisagor yapmalıyım. Hemen şuradan şöyle aşağı indirdim. Buranın 3 birim olduğunu gördüm. Bunu da hemen buraya çektiğimde buranın 4 birim olduğunu gördüm. Ben neyi biliyorum? Dik üçgende özel üçgenlerimde 3, 4, 5 üçgenim var. Ama burada 5 yazmamış. 5 kök 5 yazmış. Demek ki arkadaşlar burası 3 kök 5. Demek ki burası da 4 kök 5. 3 kök 5, 4 kök 5, 5 kök 5 diyebilirim. 3 birim 3 kök 5 ise bir tane birim ne anlama gelecek benim için? Kök 5 anlamına gelecek. Soru diyor ki KLMN dikdörtgenin çevre uzunluğu nedir? Sayalım. Kök 5, kök 5, kök 5. Burası 3 kök 5. O zaman burası da 3 kök 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de burası 8 kök 5. O zaman burası da 8 kök 5. Toplam çevreyi artık bulabilirim. 8, 8, 16, 3, 3 daha 6. 16 ile 6'nın toplamı da 22 yapar. Hepsinin sonunda kök 5 olduğu için kök 5'i de ekliyorum. Cevabım 5 oluyor. Hemen geliyorum son soruma. Şöyle yapacağım. Soruyu çok büyütüyorum çünkü her şeyi sorunun üzerine çözeceğim.
En büyük haline getirdim arkadaşlar. Diyor ki balıkçı Hasan göl kenarında oltasıyla balık tutmaktadır. Olta ucunun göl yüzeyine uzaklığı 160 kök 3 görüyorsun. Şu an bak arkadaşlar tek tek hepsini göstereyim. Ondan sonra silerek işlemlere başlayalım. Şurası gördüğün gibi 160 kök 3. Ve oltanın sapının yerden yüksekliği 76 kök 3. Oltanın sapının yerden yüksekliği 76 kök 3. Bak şu an orayı da karaladım görüyorsun. Devam ediyorum. Diyor ki zeminin göl seviyesinden yüksekliği 24 kök 3. O da şurası. Bakın karaladığım yer. 24 kök 3 yazıyor zaten. Okey. Ve son olarak oltanın sapının oltanın ucundaki ipe uzaklığı. Arkadaşlar oltanın sapının şu gösterdiğim yer ipe olan uzaklığı da direkt yükseklik gibi çizilir. Dümdük yapıyorum. Orası oluyor. Buranın uzunluğu da 40 kök 12'ymiş. Abi 40 kök 12 ne demek ki? Kök 12 2 kök 3 demek. 40 ile 2'nin çarpımı 80 kök 3 olur. Demek ki arkadaşlar şurası 80 kök 3'müş. Şimdi bakın buraları komple siliyorum. Ve bana verdiği, hatta şurayı da şöyle kalınlaştırarak yapacağım. Bana verdiği burayı ben ne buldum? 40 kök 3 buldum. Okey. Peki şurayı bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Çünkü tamamı 160 kök 3 ise 76 kök 3 ile 24 kök 3'ü çıkartırsam soruyu bulurum. Bak şimdi 160 kök 3'ten 76 kök 3 ile 24 kök 3'ün toplamı olan 100 kök 3'ü çıkartacağım. 160 kök 3'ten çıkarınca geriye ne kalacak? 60 kök 3 kalacak. Demek ki arkadaşlar şuranın uzunluğu 60 kök 3'müş. Süper. Burayı da buldum. Bana ne soruyor? Buna göre oltanın uzunluğu metre cinsinden hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır? Şurası işte şunu soruyor. Bak tırtıklı yaptığım yeri soruyor. Pisagor abi yapıştır. 60 kök 3, 40 kök 3 burası nedir diye soruyor. Bu arada ben yanlış yazmışım. 80 kök 3 yazacağım. Buraya 40 kök 3 yanlış olmuş. Sen şimdi videoda gördün büyük ihtimal. Hocam yanlış yazdın aho diyorsun ama ben anca denk gördüm. 80 kök 3'ü yazdım. Şimdi 60 kök 3, 80 kök 3 burası ne olur diye soruyor. 60 80 diye özel üçgenim var mı? Bunu düşünüyorum. İkisini de 20'ye böldüğümde burası 3, burası 4 oluyor. Demek ki arkadaşlar bu 3, 4, 5 üçgeniymiş. Hani 20'ye böldüm ya, çarp geri 20 ile 5 olması lazım. 5 kere 20 100. Hepsinin sonunda kök 3 olduğu için buraya da kök 3 yazıyorum. 100 kök 3'müş cevabım. Öyle bir şey yok. Diyor ki metre cinsinden. Benim hep sorularım santim, santim. O zaman arkadaşlar 100 kök 3'ü metreyi, pardon santimi özür dilerim. Santimi metreye çevireceğim. Santimden metreye giderken ne yapıyorduk? 2 sıfır atıyorduk. At 2 sıfırı. 1 kök 3 metre. 1'e de gerek yok. Kök 3 metreymiş cevap.
Bana sorduğu soru şu. Kök 3 hangi iki doğal sayı arasındadır? Kök 1 ile kök 4, yani 1 ile 2 arasındadır. Cevabım A şıkkı oldu. Son sorum güzeldi. Tekrar dinleyebilirsin. Hani 40 kök 3 yazmışım 80 kök 3 yerine ama sonradan telafi ettik zaten. Sıkıntı yok. Sen benden dediğim gibi büyük ihtimal önce görmüşsündür. Gençler izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bu arada sınava bir aydan daha az kaldı. Ne yapmalıyım diye düşünüyorsan, gerçekten konu eksiğin olduğu konular varsa onlarla ilgili konu çalışabilirsin. İnternetten videolar izleyebilirsin. Hocalarından destek alabilirsin. Ama bunun dışında konu eksiğin azsa veya konu eksiğinin olduğunu düşünmüyorsan, hala ne yapmalıyım diye düşünüyorsan deneme çözmelisin. İstersen branş deneme, istersen kurumsal deneme dediğimiz, yani 90 soruluk direkt LGS tarzında girip sayısal sözel bölüm şeklindeki denemeyi kendine uygulamalısın. Kendini en iyi öyle görürsün diye düşünüyorum. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Hani ben 8. sınıftayken 2006 yılındaydı. Oldu bayağı gerçi ama 15 sene kadar. Hani 2006 yılında neymiş, neyin nesiymiş, nasıl bir şeymiş, neler yaptım, neler yapmadım, nerede hata yaptım. Bunları da size anlatacağım. Bir yakında bir video çekeceğim. Hatta belki bu akşam bile çekmeye başlarım. Onu da yayınlarım. Hani son bir ayı nasıl değerlendireceğini az çok görmüş olursun. Dediğim gibi çok uzatmayayım. Kendine çok iyi bak. Abone olmayı, like atmayı unutma. Bay bay.